İyi günler, TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugünkü içerik konumuzda PlayStation'la alakalı teknik detaylar hakkında bilgiler vereceğiz. Bildiğiniz gibi sizler için oluşturduğumuz içerikleri TeknoDestek YouTube kanalımızdan, Instagram sayfamızdan ve teknodestek nokta com nokta tr web sitemizden paylaşmaktayız. Buradaki içeriklerimizi de kontrol ederek bizlere destek olabilirsiniz. Bildiğiniz gibi PlayStation beş bir sürü yeniliklerle geldi ve yeni versiyonları da yakın zamanda çıkacak. Fakat PlayStation beş ile alakalı bilinmeyen detaylar hakkında bilgiler vereceğiz. Bu içeriğimiz DualSense kontrolcüsüyle alakalı olacak. Bildiğiniz gibi DualSense'in birçok özelliği var ve bu özellikler günden güne yenilenmekte ve güncellenmekte. Siz değerli izleyicilerimiz için de bunları paylaşacağız. Örnek vermek gerekirse DualSense'de bir oyundasınız ve çıkmak istiyorsunuz. Bunu yapabilmek için P S tuşuna uzun bir süre basmanız yeterli oluyor. Daha sonrasında o oyunla alakalı eğer bir ekran kaydı almak istiyorsanız sol üstte bulunan Share butonuna iki kere basmanız yeterli olacaktır. Bu bulunduğunuz oyunda ekran kaydı almanızı sağlıyor. Oyunla alakalı bir yayın yapmak istiyorsanız ki stream platformlarını destekleyen bir sisteme sahip PlayStation beş, Share butonuna bir kere tıkladıktan sonra sağ tarafta bulunan yayın butonuna tıklayıp daha sonrasında Twitch ya da YouTube'u seçerek de yayın özelliğini kullanabiliyorsunuz. Yayın özelliğinden yararlanabilmek için Twitch uygulamasını da YouTube uygulamasında giriş yaparak hesap bilgilerinizi PlayStation beşinizde aktif tutmanız gerekiyor. Bir diğer özelliği ise ekran kaydı almaktır. Direkt Share butonuna tıkladıktan sonra çarpıya tıklayarak oyun içinden ekran görüntüsü alabilirsiniz. Daha sonrasında paylaşımlı ekran özelliğinden bahsedeceğim. Paylaşımlı ekran özelliği, takımınız varsa arkadaşlarınızla oynadığınız ya da bir sohbet kanalınız varsa burada ekranınızı paylaşmanızı sağlıyor. Bu özellik PlayStation beş ile alakalı sizden daha çok bilgisi olan arkadaşlarınızın ilk kurulumlarda veya teknik sorunlarda da sizi yönlendirerek yardımcı olmasını sağlıyor. Gayet güzel bir özellik. Daha sonrasında sağ üstte bulunan üç adet çizgi bulunan fonksiyon menüsü tuşudur. Fonksiyon menüsü tuşuyla da oyunları kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda oyunları silebiliyorsunuz, bilgi ekranlarına girebiliyorsunuz, güncellemelerini yapabiliyorsunuz ve onları sabitleme özelliğini kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda fonksiyon tuşları oyun satın alırken ve oyunla alakalı detaylı bilgileri oyun alacağınız menüye gelip üzerine tıkladığınızda görüntülemek için bu bilgileri kullanabiliyorsunuz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.